Abi yaş kaç? Abi sokağa çıkma yasağı var deniliyor. Adam daha çıkıyor. Ben diyor 30. baharımı yaşayacağım diyor. Ya abi ölmüşsün zaten, senin yüzünden canlı koronavirüsü gibi geziyorsun, canlı bomba gibi. Ben diyor ölmüşüm diyor. Yanıma da 80 bin kişi götüreyim kafasına yaşıyor bu yaşlılar. Ben yaşları kötülemem bakın.
Evet.
Ben yaşları her anlamda korudum. Ve inanmayacaksınız, dün iki tane yaşlının saldırısına uğradım. Hani sağlığın iyi mi? Yerinde misin? Var mı bir zikri durum diye. Adam geldi bana saldırdı. Abi dedim, sen 70 yıllık 80 yıllık hayatın mücadelesine bir şeye saldırmamışsın, geliyorsun bana saldırıyorsun.
Neden saldırdı?
Ya ben anlamıyorum bu insanları. Doktorlar diyor ki eldiven sakıncalı diyor, bu eldiven takıyor. Eldiven dezenfektan için en kötü araç araçlardan biridir. Sen enjekte olmuş bir hastaya müdahale etmiyorsun, eldiven takıyor. Eldiven takmanın bir şeyi yok. Bir de diyorlar virüs havada kalıyor mu kalmıyor mu? Ya gerizekalı, virüs yerde yerde. Havada kalmıyor. Ya bir kere virüsü tanıyor mu? Millete şunu sormak lazım. Virüsü tanıyorsunuz mu? Ver bak bir şey yap.
Evet.
Ne o? Kağıt kalem al ya da al bir tane mikrofon, sokak röportajı yap. De ki abi şu kağıda korona yazar mısın de. Covid-19 yazar mısın de. Çoğu yazamaz bile. Latince bilmiyorlar. Abi bu millet yani bilmiyorum yani ben şunu soruyorum. Sağlıkçı ve koronavirüsle mücadelede sağlık kurulundaki doktor abilerimiz, profesör abilerimiz anlatıyor. Basbar anlatıyorlar. Daha eldivenle çıkıyor, spor yapıyor. Ya kardeşim, sağlık kurulu diyor eldiven takmayın. Koronavirüsü daha çok etkin yayıyor.
Evet.
Çünkü bak dezenfekte edecek. Bak ben şimdi ne yapıyorum? Bunu çıkarıyorum. Dezenfekte ediyorum elimi. Dezenfekte ettikten sonra siliyorum, geri takıyorum. Bunda sıkıntı yok. Adam eldiveni çıkarma, onun üstüne dezenfekte yapıyor. Gerizekalı. Mikrobu sen öyle atacağını mı zannediyorsun? O orada yapışmış zaten. Konaklıyor orada. Çıkmıyor. Manyak herif ya. Beyinsizler.
Evet.
Mesela sigara içmeyin diyor. Vatandaşlar sigara içiyor. Sigara en büyük önemli. Bugün sigara aslında Türkiye'de ilk önce sokağa çıkma yasağı değil de sigara yasaklayacaksın. Çünkü koronanın en yakın dostu sigara şu anda. Üremesinde, çoğalmasında, hızlı bir şekilde yayılmasında sigara çok etken. Bir de bu sigara içen arkadaşların ciğerleri artık asfalttaki zifiri şey gibi olmuştur. Madde gibi olmuş.
Ben de sigara içiyorum.
Ya içmeyeceksiniz işte, bırakacaksınız abi. Bu sağlık için diyorsunuz ama sokaklar şu an bomboş. Yani ben 10 gündür sokaklardayım.
Katılıyorum.
Mesainin dışında hep sokaklardayım ben. Ha, koronadan korkmuyorum. Koronayla tanışmak istiyorum.
Toldo Bey ne iş yapıyorsunuz?
He?
Ne iş yapıyorsunuz?
Ya benim yapmadığım iş kalmadı ki ya. Ya işi ne soruyorsun? Gerizekalı. Manyak manyak soruyorsun. Küfür edeceksin de sen varsın da bir şey demiyorum.